Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Eğer ki bu videoyu izliyorsanız mutlaka taş sevdalısısınızdır. Yani ya deniz kenarında ya dere kenarında ya ormanda bir yerlerde taş arayan insanlara taş sevdalısı deniyor biliyorsunuz. Ben de onlardan biriyim. Bunu para kazanmak amacıyla yapmıyorum. Doğa yürüyüşlerine çıktığımızda sık sık ailece doğa yürüyüşlerine çıkarız. E, yazlığa gittiğimizde deniz kenarında ve eğer varsa yakınlarda işte dere kenarları, orman, piknik yapılacak alanlar, yani yüzeysel olarak taş bulabileceğimiz her yeri dolaşıyoruz arkadaşlar. Bunun zevkini bunu yapan arkadaşlar bilir. E, kanalımda aynı zamanda bu taşları nasıl işleyebilirsiniz, nasıl satabilirsiniz videoları var. Yukarıda linklerini bırakıyorum. Aynı zamanda açıklamalar kısmına da bırakırım. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. İşte görüyorsunuz gayet güzel doğa içerisinde kuş sesleriyle birlikte hem doğanın tadını çıkararak hem temiz hava alarak hem sevdiklerinizle sohbet ederek vakit geçirebilir. Aynı zamanda da taş arayabilirsiniz. Ee, her yerde doğal taş bulabilirsiniz. Akik, kuvars, kalsedon, bunlar özellikle çok sık rastlanabilecek taşlardır. Bakın bu görmüş olduğunuz taş gerçekten çok güzel bir taş. Bakın bir diğeri kırmızı, pembe ve beyaz e, kuvars karışık. E, kolay kolay bulamayacağınız bir taş. Karneylan akik gibi de duruyor. Bunlar işlendiğinde çok güzel oluyor. Fakat bunu yıkayıp temizlediğinizde, evinizin bir köşesinde sergilediğinizde hem bunun enerjisinden faydalanabilir hem de koleksiyonunuza katarsınız. Ormanlık alanlar e, taş bulmak için çok önemli yerler. Hafif e, yamaç yerlerde özellikle yağmurla birlikte hem toprağın üzerine sıyırdığı zaman taşlar görünür bir hal alıyor ve hele yağmurdan sonra çıkıp araştırma yaparsanız pırıl pırıl parlayan taşları görebiliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar o kadar güzel taşlar var ki bu taşları alıp koleksiyonunuza katmak gerçekten çok güzel. Bakın bu, e, bu sefer bulduğum taşlardan özellikle bu pembe, kırmızı ve beyaz karışık olan taş gerçekten çok hoşuma gitti. Diğer kırmızı olan o da bir akik türü, kırmızı akik. Eğer ki bu kırmızı akik dediğim taşı ışığa tutarsanız kıpkırmızı bir görüntü elde edeceksiniz. Bundan eminim arkadaşlar. Ben güneşe doğru tuttuğumda kırmızı akiyi de bunu da çok fazla tutturamadım ve saydamlığı görünmedi ama gerçekten saydam, çok güzel bir taş. Daha bugün burada işimiz bitmedi. Akşama kadar buradayız ve etrafta yine dolaşacağım. Pikniğimizi yapacağız tabii. Aynı zamanda eğlenip sohbet ettikten sonra aramaya tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Bugün bu videoda bu iki taşı bulduk. Daha sonraki araştırmalarımızda bakalım neler bulacağız.